Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Zeynep Tatarer. Bugün çocuklarda sorumluluk alma duygusunu nasıl besleyebiliriz onu konuşuyor olacağız. Her anne baba ister ki çocuğu büyüdüğünde kendi sorumluluklarını bilen, kendi ayakları üzerinde durabilen bireyler olsun. Ancak kimi zaman bazı tutum ve davranışlar çocuğu tam tersi ebeveyne daha bağımlı hale getirir. Öncelikle bu konuda söylemem gereken şey şu ki bu konuya erken yaşta başlamak gerekir. Gelişimsel dönemlere göre bakacak olursak, örneğin 2 yaşındaki bir çocuğun kendi yemeğini kendi yiyebilmesini bekliyoruz. Ya da 5 yaşındaki bir çocuk kendi oyuncaklarını kendi toplayabilir veyahut 7 yaşındaki bir çocuk kendi banyosunu kendi yapabilir. Bu noktalarda bazen aileler iyi niyetle de olsa bazı yorumlarıyla bunu biraz sıkıntıya sokabiliyor. Nasıl? Örneğin aile diyor ki işte ben yedirmesem çocuğum yemeyecek, mecburen ben yediriyorum. Ya da ben toplamasam o oyuncaklar akşama kadar orada kalacak, ev dağınık oluyor, mecbur topluyorum. Veyahut da işte ben girmesem o kendini tam temizleyemez, ben güzelce bir temizleyeyim diyorum diye yorumlar gelebiliyor. Bunu çocuk kanadından baktığımızda o da şöyle düşünüyor. Annem yediriyor zaten, annem oyuncaklarımı topluyor zaten, ben neden toplayayım? Veya işte annem banyoya girdiğine göre ben bunu güzel yapamam, ben bu konuda yetersizim, kendini geri çekiyor. Ve zamanla çocuğun sorumluluklarıyla çocuk arasına aile girmiş oluyor. Bu noktada aileden beklediğimiz bir adım geri çekilip sorumluluklarıyla yüzleştirebilmek. Aile bu konuda ne yapabilir? Örneğin işte ertesi gün sınavı var çocuğun. Uyarmak yerine bir bekleyelim bakalım ne yapacak? Çalışmadı mı? Bakalım sonuçları ne getirecek? Düşük mü aldı? Öğretmeninden negatif bir geri bildirim mi alacak? Burada yüzleşmesini sağlamak gerekir. İkinci bir konuda çocuğa hata yapma fırsatı vermemiz gerekli. Neden diye bakacak olursak, kişi neden sorumluluk almak istemez? Çünkü bedelini ödemek istemez sorumluluğu altında olan bir meseleyle ilgili. Yine bir örnek üzerinden verecek olursak, diyelim ki annenin işi var, dışarı çıkacak ve küçük çocuğu büyük çocuğa emanet ediyor. Diyor ki bu senin sorumluluğunda. Ve geri geldiğinde bir bakıyor ki çocuğun nezaretinde küçük çocuk yere düşmüş. O anda annenin vereceği tepki çok hayati. Eğer panik durumuyla birlikte yüksek perdeden bir çıkış yaparsa çocuk bu sefer korkar ve şunu düşünür. Tamam, o zaman ben artık sorumluluk almayayım. Kardeşim sorumluluğunu aldığımda işte bana bir illaki yaptırımı oluyor. Burada hata yapmasına imkan tanıyarak verdiğimiz sorumluluğu belki eksik, belki yanlış yapsa bile arkasında durarak sorumluluk alma bilincini de desteklemiş oluruz.
Bir diğer konu da küçük kararlar almasına imkan tanımak çocuğun yaşamına dair. Yine bir örnek verelim. Ev boyatılacak diyelim. Çocuk odasının rengini çocuk seçmeli. Belki onun seçeceği renk genel olarak evin bütünlüğüyle uyum içerisinde olmayacak. Ancak o karar ileride kendi yaşantısıyla ilgili, aile yaşantısı, işiyle ilgili alacağı kararlarda cesaretini yine besleyecektir. Benzer şekilde her yaşta bence çocuğun bir harçlığı olmalı, örnek veriyorum. Aile bütün ihtiyaçlarını çocuğun karşılasa bile çocuk bütçe yönetimini o harçlık üzerinden değerlendirecek. Bakalım o harçlığı biriktirecek mi, tek seferde mi harcayacak? O paranın sorumluluğunu almak çocuğun yine sorumluluk duygusunu besleyecektir. Şimdi bunu izleyen aileler şu şekilde düşünebilir. Biz şimdiye kadar sorumluluk vermedik, o zaman her şey için çok mu geç? Hayır. Konu eğer çocuksa hiçbir şey için geç değildir. Şuna inanıyoruz ki nasıl ki eğer çocuğun bir yeri kırılırsa bir yetişkine göre çok daha hızlı toparlanır, çok daha hızlı iyileşir. Duygusal, davranışsal, psikolojik konularda da çocuğun gelişime ve değişime açıklığı bir yetişkine göre çok daha fazladır. Yeter ki siz istikrarlı ve kararlı kalın. Çünkü hiçbir değişim kolay olmaz. İlla ki sancılı olacaktır. Sizin daha önce yaptığınız işleri ona bırakmanız karşısına direnç gösterebilir. Orada sizin istikrarlı kalıp senin bunu yapabileceğine inanıyorum, sana güveniyorum mesajını verip geri çekilmeniz işi çözecektir diye düşünüyorum. Ailelerin en çok sorun yaşadığı alanlardan biri de ders yapma ve yaptırma konusu aslına bakarsanız. Lügata bile ders yaptırmak diye giriyor. Çocuğun dersi biri tarafından güdümlü olarak yapması. Bu noktada da şöyle bir öneride bulunabiliriz. Çocuğun kendini takip edebileceği bir çizelge oluşturabilmek. Yine burada da işin püf noktalarına dikkat etmek lazım. İşin içine çocuk girince illaki biraz oyun, biraz eğlence katmak gerek. O çizelgeyi mümkün mertebe eğlenceli bir şekilde yapmaya çalışın. Aile ve çocuk birlikte otursunlar, renkli el işi kağıtları, kartonlar, daha sonra haftanın günlerini yazarak, çizerek güzel bir çizelge oluşturulsun ve ailenin görebileceği ortak bir yere asılsın. Bu aslında anne ile çocuk arasında ya da her kim kontrolü sağlıyorsa bir paravan niteliğinde olacak. Anne ya da baba devamlı çocuğa ödevini hatırlatmak yerine bu çizelgeyle kendini takip edebilirsin şeklinde yönerge verebilirler. Bununla birlikte gün içerisinde eğer sorumluluğunu tamamlayabildiyse bir gülen yüz sticker'ı olabilir ya da işte kendi sevdiği çizgi karakterlerden herhangi bir yapıştırma olabilir. Bunları yapıştırın. Yine bu da küçük motivasyon kaynağı. Haftanın sonunda da eğer bu stickerlar çok fazlaysa, örnek veriyorum 7'de 3, 7'de 4, belki çok da maddi kaynaklı olmayan küçük ödüllere başvurabilirsiniz. Maddi kaynaklı olmayan kısmının altını çiziyorum çünkü diğer türlü ödüle koşullanıyor çocuklar. Burada daha ziyade işte manevi içerikleri olan, birlikte kurabiye yapmak olabilir, işte bisiklete çıkmak olabilir, çocuğun seveceği küçük ödüllerle işi biraz tatlandırabilirsiniz.
Bununla birlikte yine ödevini, saatini, ders saatini kontrol edebileceği küçük bir çalar saat edinebilirsiniz. Yine çalar saati kendi seçsin bir aidiyet oluşması anlamında ve çalışma masasına koysun. Daha sonrasında aile, bizim seni takip etmemize gerek yok. Sen artık zamanları, saatleri biliyorsun. Buradan kendini takip edebilirsin. Mola vakti geldiğinde seninle şu etkinliği yapacağız gibi belki yine işin içine etkinlikleri katabilirsiniz. Çünkü çocuk bir şekilde konsantrasyonunu sağlayıp derse oturuyor ama eğer mola zamanında yeterince enerjisini boşaltamazsa tekrardan dersin başına oturmak da onun için yine zor gelecektir. O mola kısımlarını da birlikte ayarlamak, yönetmek sizin için faydalı olacaktır. Bağımlı değil, bağlı çocuklar yetiştirebilmemiz dileğiyle.